Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuz yepyeni bir video görüntü paylaştı ve bu özel paylaşımı, en özel görüntüleri sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç Hazal Subaşı izleyenleri, hayranları sizler için hazırladığım özel videoları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer öyleyse kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.